Arkadaşlar hepinize merhaba. Apple dün akşam yeni iPhone on altı modellerini ve yeni Apple Watch modellerini ve yeni AirPods modellerini tanıttı. iPhone on altılarla ilgili videoları izlemek isterseniz kanalıma abone olabilir ve on altı videosuna bakabilir. on altı Pro ve Pro Max ile ilgili videoları izlemek isterseniz onlara da bakabilirsiniz. Bugünkü konumuz Apple Watch on. Dünkü videoları biraz daha etkinlik sonundaki verilen bilgileri sizlere özetlemek için yapmıştım. Ancak bugün Apple Watch onun özelliklerini hem dokuzla şöyle bir kıyaslayacağız, yeni ne var ona bakacağız. Hem de genel olarak birazcık Türkiye fiyatları üzerinden yorumlayacağız. Gelin hemen başlayalım. Öncelikle sizlere renklerden bahsetmek istiyorum. Bu sene geçen seneki renklerden tamamıyla farklı bir senaryo var. Çünkü kasa tipi bu sefer farklı. Her zamanki gibi alüminyum bir kasamız bulunuyor ve aynı zamanda bu sefer paslanmaz çelik yerine titanyum bir kasamız bulunuyor. Teknik olarak Apple Watch Ultra'ya çok benzer bir profil çiziyor ve sadece cellular yani hücreselle birlikte satıldığı için de çok fahiş fiyatlara çıkabiliyor. Ama bu seneki alüminyum renklerinden başlamak gerekirse iPhone yedide olduğu gibi Jet Black, Rose Gold, Silver yani gümüş, simsiyah ve roz altın olmak üzere üç farklı renk var. Geçen sene bu renkler neydi diyecek olursanız onlara bakalım. Pembe, gece yarısı, yıldız ışığı, gümüş ve sonradan çıkan kırmızı modelleri. Yani yeni renkler var ve yeni parlak siyah olmak üzere ki benim en sevdiğim renklerden biridir Apple ekosisteminde. Güzel renkler mevcut. Titanyum'da ise arduvaz, gümüş ve altın olmak üzere üç farklı renk bulunuyor. Arduvaz dediğimiz renk de benim anladığım kadarıyla böyle koyu bir renk. Geçen seneki renklere bakacak olursak gold, silver ve grafit diye koyu gri bir renk vardı. Yani yine aynı şey ama biraz daha fark etmiş anladığım kadarıyla. Şimdi kasa boylarından bahsetmek istiyorum. Apple etkinliğinde bu sene kasa boylarının en büyük olayı şuydu. Kasanın derinliğinin azaldığına ve boyun büyüdüğüne işaret ediyordu. Ki Apple Watch Ultra'ya da beklenenden fazla bir talep gelmiş olmalı ki Apple mevcut kasayı biraz daha büyütme tarafına gitmiş. Gelin şimdi bunların boyutlarını inceleyelim. Bu sene kasa kırk altı ve kırk iki milimetre olarak ortaya çıkıyor. Kordonlar için kullanılacak lug aralığı dediğimiz boyut yine aynı. Geçen sene bunlar kırk beş ve kırk bir milimetreydi. Yani maalesef ki aksesuar işinde olanlara başarılar diliyorum. Bir yeni ölçü daha eklenmiş oldu. Bu sene her iki ölçünün de derinliği, yani saatin şöyle genişliği kolumuzda duran dokuz nokta yedi milimetre. Geçtiğimiz yılda bu on nokta yedi milimetreydi. Yani bir milimetre daralarak aslında bir santimin daha altında bir incelik mi denir, derinlik mi denir ona düştü. kırk altı milimetre otuz altı nokta dört gram, kırk iki milimetre ise otuz gram bu sene.
Geçen sene bu rakamlar nasıldı diyecek olursanız kırk beş milimetre olan otuz sekiz nokta yedi gram, kırk bir milimetre olan da otuz bir nokta dokuz grammış. Yani boyutlarda da biraz ufalma mevcut genel bir büyümenin dışında. Etkinlikte bize söylenen özellikler neydi peki, ondan bahsedelim. Saati kolumuzda tutarken her zamankinden daha yuvarlak bir kasa yapısı olduğunu Apple bizlere söyledi. Geniş açılı O L E D ekran panel kullanıldığını Apple bize söylüyor. Bu da aslında şu işe yarıyor. Saatimize bu açıdan, bu açıdan, bu açıdan, nereden olursa olsun farklı açılardan baktığımızda O L E D ekranın kenarları kıvrık olduğu için farklı açılardan çok daha net bir şekilde görülebildiği anlamına geliyor bu. Ve bunun da ne avantajı oluyor diyecek olursanız, bu açıların genişlediği için ve O L E D buna göre yapıldığı için bu absürt açılarda parlaklığı daha yüksek derecelerde kullanabiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Ben telefonuma ya da işte saatime böyle bakarken köşeden gördüğüm noktanın parlaklığı geçen seneye göre yüzde kırk daha fazla olmuş oluyor. Ekranın görsellik açısından pek de fazla bir gelişmesi olmadığını göze alırsak Apple şöyle bir farklılık olduğunu da söylüyor. Geçen sene parlaklık ve frekans değişiklik gösterebildiği için sürekli açık ekranda sadece sürenin kendisi saat ve dakika gözüküyordu. Ancak şu anda analog saat modellerinde her saniyeyi de sürekli açık ekranda görebileceğiz. Yani kral bir değişiklik ama ne kadar bir para eder bu <laughs> değişiklik ayrı bir konu. Apple Watch'umuz artık müzik oynatabiliyor. Eskiden de bir sesler çalabiliyordu ama şu anda bir medya oynatıcı şeklinde de görev yapabiliyor ve hoparlörler buna rağmen iç taraftaki modüllerden daha da küçülmüş. otuz dakikada yüzde seksen şarj edebiliyor. Bazı kaynaklara göre Apple geçen seneden yana bu süreyi iki katına çıkarmış ki bence bir Apple Watch kullanıcısının en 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 işine yarayabilecek şey ya da Apple Watch kullanmayanların Apple Watch'a yönelmesini sağlayabilecek en önemli şey şarj. Ben normal saat kullanıyorum. En sevdiğim şey ve ciddi de bir saat koleksiyonum var. Ve Apple Watch'u da bu yüzden kullanmayı sevmiyorum. Her akşam şarja takmaktan hoşlanmıyorum. Yani bu otuz dakikada yüzde seksen olayı aslında bayağı iyi. Niye? Çünkü ben mesela gece takip etmek istiyorum Apple Watch kullanırken. Uyku performansımı, işte uyku apne denetleyiciler, bir sürü özellik de geldi yazılımsal olarak. Bunları da görsün istiyorum ve ben gece saatimi şarja takacaksam e nasıl kullanacağım bunu o zaman? İşte yüzde seksen şarjı otuz dakikada alma özelliği burada devreye giriyor. Ben şu an almayı düşünüyorum. Niye? Başucumdan değil de kahvaltıda şarja takayım on beş yirmi dakika, arabada takayım on beş yirmi dakika. Ondan sonra bana bütün gün yetsin zaten. Bu mentalitede olduğu için bu özellik bence çok güzel olmuş. Çeviri uygulaması geldi saate. Şimdi niye <laughs> çok önemsediğimi soracaksınız bunu. Ben şu anda yurt dışındayım ve çeviri gerçekten bilmediğim bir dil söz konusu olduğunda benim için problem yaratabiliyor ve çeviriye olabildiğince hızlı ulaşmam gerekiyor. Ya da internetsiz olabildiğince hızlı ulaşmam gerekiyor. Telefonu aç, işte şunu yap, bunu yap uğraşmak yerine Apple Watch'tan bunu yapabiliyor olmak bence kullanacakların işini acayip pratikleştirecek. Çok güncel örnek olduğu için <laughs> söylüyorum. Yoksa bu kadar altını çizmem tabii ki. Bir de bazı coğrafi özellik ölçme durumları eklendi Apple Watch ona. Dalga boyu ölçebiliyor artık. Bu dalga sörfü yapanlar için dalgaların boyunu belli başlı coğrafyalarda maalesef ki ölçebiliyor. Suyun derinliğini aşağıya daldıkça hem bar şeklinde hem de derinlik şeklinde ölçebiliyor. Ben şahsen dalıyorum da, dolayısıyla bu özellik beni yani cezbetti diyemeyeceğim de kullanayım bir video çekeyim desem kullanacağım bir özellik olmuş diyebilirim. Bir de rota ölçümlemesi yapabiliyor. Bunu da kullanabiliriz bence. Ne gibi? Denizin bir yerine daldım ya da yüzüyorum ve A noktasından B noktasına gitmek istiyorum. Rotamı planladığımda Apple Watch'uma bakarak sağa mı gidiyorum, sola mı gidiyorum doğru bir şekilde görebileceğim. Bence günlük hayatta adapte olduğunda büyük ihtiyaç, ihtiyaç demeyeyim ama büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Özellikle suyla haşır neşir olanlarda ve denizde tabii ki. Tabii şöyle de bir parantez açmak lazım. Bu özelliklerin hepsi Türkiye coğrafyasına da gelecek mi gelmeyecek mi onu da bilmiyoruz. Ben hala hava durumu uygulamasına girdiğimde hava kalitesinin yüzdelik dağılımını Avrupa'yı şöyle büyüttüğümde her yerde, işte Türkiye'de, daha doğuda, orada burada göremiyorum. Amerika'da, İngiltere'de görebiliyorum. Dolayısıyla bunların Türkiye coğrafyasına uyarlanması da hem yazılımsal bir konu hem de bizim için bu özelliklerin uygulanabilirliği açısından altı çizilmesi gereken bir konu. Şimdi gelin fiyatlardan bahsedelim. kırk iki milimetrelik küçük olan model on sekiz bin üç yüz T L'den satışa çıkıyor ve kırk altı milimetrelik büyük modelde on dokuz bin altı yüz olması gerekiyor. Evet, on dokuz bin altı yüz liradan satışa çıkıyor. Fiyatlarla ilgili küçük bir yorum yapmak istiyorum. Yani Apple Watch almak istiyorsanız sizi şu anda benim şahsi fikrim olarak sekiz de idare eder, dokuz da idare eder. Spesifik olarak istediğiniz bir model varsa tabii ki, bir özellik varsa bu Apple Watch'unuzun serisiyle de alakalı bir durum ama bunu hesaba katmadığımızda basit bir spor işlevi için mesela Apple Watch altı bile on numara beş yıldız iş yapar. Kardeşim Apple Watch altı kullanıyor. Ben bazen spor yaparken ölçüm yapmak istediğimde onu alıp kullanabiliyorum rahatlıkla. Bütün özelliklerine çok meraklı olmadığım için. Dolayısıyla bence bu rakamlar biraz pahalı. Ama ben en yenisini alacağım, Apple Watch'u güncellemeyi seviyorum ve özelliklerinden hoşlanıyorum diyorsanız da Apple Watch deneyimini başka hiçbir akıllı saat bence o ekosistem içerisinde veremediği için, fiyatlar konusunda da benzer fiyatlar geçen seneyle sergilendiği için çok fazla diyemeyeceğim açıkçası. Bir saat sever gözünden bakmak gerekirse yani bugün yirmi bin liralar alabileceğimiz giriş bazında güzel saatler, belki ikinci el güzel saatler olabilir. İşte kaliteli Citizen'ler ya da onlar sıfır bile alınabiliyor. Biraz daha böyle basit Tissot'lar vesaire almak mümkün. Yani yirmi bin lira ucuz bir miktar değil, özellikle ikinci ele okeyseniz. Dolayısıyla bana bu bakımdan Apple Watch her zaman zaten pahalı gelmiştir. Genel olarak fiyatla ilgili benim yapmak istediğim de yorum bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hani burada aynı fikirde olan olur, olmayan olur. Ben bilgileri aktarmış olayım, fikirlerimi aktarmış olayım.
Yorumlara saatle ilgili düşüncelerinizi ve sorularınızı yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.